Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tarifun nahvi. Nahiv hem bu kelimenin yani lafız olarak tarifini yapacağız şu an. Bir de ıstılahta ne manaya geliyor, lügatta ne manaya geliyor? Bu kelimeyi ve bu ilmi tarif edecek bize şarih müellifle beraber. Yani enne hâzel ilme, şu ilim ellezî neşra'u fihi, kendisine başlamayı murat ettiğimiz ilim ilmun nahvi, nahiv ilmidir. Dolayısıyla felâ budde min tarifihi, tarif etmek durumundayız. Fenekulu deriz en nahvu fil lugati, nahiv nahave maddesi lugatta ala maanin, yani cae ala maanin, bir takım manalara gelmiş. Minha manel canibi, manalardan bir tanesi nedir? Canip manasıdır. Ke kavlike sirtu ile nahvi dari fulanin, ile canibi dari fulanin, falan arkadaşın evine doğru yürüdüm. Ey ile canibiha, yani burada nahve kelimesi canebe kelimesinin yerinde kullanılmış. Ve minha manel kasti, bazen de nahiv kelimesinden kast, kasede kelimesinin ifade ettiği manayı tutarız. Ke kavlike nahavtu nahveke. Ey ne demek? Kasettu kasteke. Kastettiğini kastettim. Ve minha manen nev'i, bazen de nevi manasını ifade eder. Ke kavlike indi selasetu enhain minet taami, yanımda üç nevi yiyecek var. Ey selasetu enva'in minet taami demek. Yani yiyeceklerden üç nevi yanımda yiyecek var. Ve minha manel miktar, bazen de miktar manasını ifade eder. Ke kavlike cae el ceyşu, asker geldi. Ve hum nahvu elfin, ey miktaru elfin, 1000 kişiydi. Ve minha mane şibhi vel misli, bazen de şibih misil manasına gelir ki kavlike merartu bir raculin, ben bir adama uğradım, nahvike, ey ne demek? Şibhike ve mislike, sana benzeyen bir kişiye uğradım. Ve minha mane sarfi, bazen de sarf manasına gelir. Böyle çevirmek manasında. Ke kavlike nahavtu basari ileyki veyahut da ileyke.
Bakışımı sana çevirdim. Ey saraftu basari ileyke. Ve minha ma'nel kabileti, bazen de kabile manasına gelir. Ke kavlike nazartu ile nahvi beni temimin, yani burada canip manası da verebiliriz. Kabile manası da verebiliriz. Ey ila kabileti beni temimin. Ve fil ıstılahı, peki
Hocam,
ilminin ıstılahtaki manası nedir? İlmun bir,
Seyyid şeye geçmeden evvel bununla ilgili meşhur bir şiir var.
evet, yazıyor mu orada altta Muhammed?
Bu da yazıyor hocam. Ben ezberlemiştim bunu.
Tamam, bir okusan bize. Ya da Yasin yansıt, biz okuyalım. Var mı orada?
Burada burada yok galiba Seydam.
Yok.
Burada almamış herhalde Seydan.
Tamam, oku sen orada Muhammedciğim.
Nahavna nahve darike ya habibi, laqina nahve elfin min rakibi, vecednahum meridan nahve kelbin, temennev minna nahven min zebibi, ve hum min nahvi ubadis salibi, nahavtu haledi fike ya habibi.
Eyvallah.
Buradaki manaları hep şey yapmış burada.
Burada aynen burada okumuş olduğumuz manaları orada şair tek tek ne yapmıştır? Bir kelimeyle o tüm manaları ne yapmış? İfade
Etmiş.
etmiştir. Peki. <clears throat> Evet Yasin. Evet. Tu'rafu biha ahvalu avahiril kelimeti. Yani nahiv ilminin bir takım kaide kuralları var. Onunla, o kaide ve kurallarla kelimenin ahirinin halleri onunla bilinir. Min cihetil i'rab vel binayı, yani kelime mu'reb midir, mebni midir? Mu'rebse işte nedir? Mef'ul mudur? Fail midir? Muzaf ileyh midir? Merfu, mamulu merfudansa işte hangisindendir? Mamulu mensuptansa hangisindendir? Amil midir? Mamul mudur? Mebni midir? Mu'reb midir? Değil mi? Kısaca <clears throat> kelimenin sonundaki o halleri nahiv ilmiyle ancak çözebiliriz. Devam ediyoruz Muhammed. Da baktın mı buralara?
Evet hocam.
El kelimetu lugaten ve ıstılahen. Peki kelime lugat ve ıstılahi olarak neyi ifade ediyor? Kavluhu el kelimetu. Tabii şimdi nahivcilerimiz bazen kelimeyi tarif ederler. Meseleye ondan sonra başlarlar. Bazıları da kelamı tarif ederler.
Tabi kelime cüzdür, kelam küldür. Yani bazıları cüzden külle gider, bazıları da külden cüze ne olur? Gelir. Bakalım neymiş? Kavluhu el kelimetu, kelime lafzun vudiya limanen müfredin. Müfret manaya vaz edilen lafza kelime diyoruz.
Evet.
Peki. Ve innema kuddimetil kelimetu alel kelami. Peki niye kelime kelam üzerine takdim edildi? لِأَنَّ الْغَرَدَ مِنَ النَّحْوِ, çünkü nahivdeki gaye marifetul i'rabi, i'rabı bilmektir. Gayemiz odur. Ve marifetul i'rabi, peki i'rabı bilmek ise mevkufetun ale marifetil kelami. Yani kelamı bilmeden i'rabı bilemeyiz.
Seydam evet. Burada
Kelimeyi bilmeden de kelamı bilemeyiz. Evet.
لِأَنَّ الْغَرَضَ مِنَ النَّحْوِ مَعْرِفَةُ الْاِعْرَابِ derken buradaki i'rab aslında binayı da şamildir, öyle değil mi?
لِأَنَّ الْغَرَدَ مِنَ النَّحْوِ, yani tabi mebnilik <clears throat> yani gözde görülmediği için daha çok i'rabı tanırsak zaten mebnilik de ne olmuş olur? Tanınmış olur. Yani geceyi biz diyelim ki geceyle gündüzü tanımaya çalışıyorsak, gündüzü tanırsak zaten gecede kendiliğinden ne olmuş olur? Tanınmış olur.
Olur.
Onun için burada bizim şarih bir tarafla iktifa etti. Bu tarafı öğrenirsek diğer tarafta ne olur? Anlaşılır. Tabii ki nahivden لِأَنَّ الْغَرَدَ الْاَهَمَّ o zaman diye bir kayıt korsak oldu mu?
Evet, evet, evet.
لِأَنَّ الْغَرَدَ الْاَهَمَّ مِنَ النَّحْوِ, nahivden en önemli gaye i'rabı bilmektir. Zaten i'rab anlaşılırsa binada anlaşılır. Ve marifetul i'rabi, i'rabın evet dedik. Ve marifetul kelami mevkufetun ala marifetil kelimeti. Kelamın anlaşılabilmesi için, bilinebilmesi için kelimeyi tanımamız lazım. Niçin? لِأَنَّ kelimete cüz'un. Çünkü kelime cüzdür. Vel kelame kullun. Kelam ise küldür. Ve la budde min takdimil cüz'i alel külli. Yani cüz'ü tanımamız lazım ki küllü de ne yapalım? Tanıyalım. Dolayısıyla cüz'ü öne almak zorundayız. Fe izâ kânet marifetuhu mevkufeten ala marifetiha. Ne zaman ki kelamın bilinmesi, kelimenin bilinmesine bağlandı, ve la budde min takdimiha aleyhi. O zaman o cüz'ü, cüz olan kelimeyi kül olan kelamın önüne takdim etmek zorundayız. Ve fil kelimeti selasetu lugatin. Kelime El kelimetu lafzında üç lügat vardır. Arap kabileleri üç türlü okumuş bunu. İhdaha kelimetun bir fethil ki biz de aynen Hicazların lügatıdır bu ve biz de onlara tabiiz bu konuda. Bi fethil kafi ve kesril lami ve hiye el lugatul hicaziyetu. Hicaz ehlinin lügatıdır bu. Ve cem'uha kelimun, yani müfredinde ta var, cemisinde ta yok. Kelimetun bir kelime demek, kelimun kelimeler demektir. Kezalike bila ta'in, aynı şekilde ta'sız geliyor. Ke lebinetin ve lebinin. Lebinetin bir kerpiç, lebinin ise kerpiçler manasını ifade ediyor. Müfretle ceminin arasında o ta zikredildiği zaman müfret, ta zikredilmediği zaman cemi olduğunu ifade eder. Ve saniha, evet bu lügatların ikincisi kelmetun diye Araplar.
Seydam Saniyetuha mı yoksa daha şey?
Efendim?
Saniyetuha.
Ve saniha <clears throat> ne demiş? Birincisi neydi? Evet. İhtaha, tabi o ihtahaya uygun olarak ve saniyet ifadesi de daha uygun olurdu. Ama ve saniha derken yine bir tevil yaparız. Müzekkerse müzekker, müennese çeviririz. Müennesse müzekkere ne yaparız?
Çevirin.
Çeviririz yani. Tamam Muhammed.
Evet.
Yani bir müennese müzekker bir mana yükleyip müzekker bir lafızla ne yapabiliriz? Ona rucu
Ettirebilir.
edebiliriz yani. Ha, tamam mı? Oldu mu?
Evet.
Ve saniha yani ikinci <clears throat> kullanım deriz.
<clears throat>
Lugat demeyiz de kullanım deriz. Kelimetun, kelmetun pardon. Bifetil kafi ve sukunil lami ve hiye lugatu Beni Temim'in. Bu da Beni Temim'in kullanışıdır. Ve cem'uha kelmun diye geliyor. Kezalike bile tayin tasız. Gerçi kezalike bile tayin onun bir ifade etmiş olduğu bir mana yok. Ke temretin ve temrin. Temretin bir hurma, temrin hurmalar demektir. Ve salisuha üçüncüsü ise kilmetun diye karşımıza çıkıyor. Bir kesril kafi ve sukunil lami. Ve hiye lugatu Beni Rabi'a. Bu da Beni Rabia'nın kullanmış olduğu lugattır. Ve cem'uha kilmun bila ta'in, tasız yani cemide kullanılıyor. Ke sıdretin ve sıdrinde olduğu gibi.
Vel kelimetu muştakkatun minel kelmi. Kelime nereden türetilmiş?
Kelm.
Kelimden. Tabi bir kelimenin üç tane manası vardır. Mutabıkı mana, tadammuni mana, iltizami mana. Bir kelimenin başka bir kelimeden iştikak edildiğini, alındığını iddia edebilmemiz için bu üç manadan birisinde o kelimeye ne olması lazım? Ortak olması lazım ki daha sonra bu kelime bu kelimeden türetilmiştir diyebilelim. Bakalım gerçekten el kelimetu kelimesi kelim kelimesinden mi türetilmiş? Vel kelimetu muştakkatun minel kelmi. Kelime kelimden alınmıştır ki ve huve el cerhu. Kelim ise nedir? Manası nedir? Yara. Cerh ne demek? Yara. Vel iştikaku, peki iştikak nedir? İştirakul kelimeteyni, iki kelimenin müşterek olmasıdır, ortak olmasıdır. Nerede? Fi hurufil asli ve ma'nel asli. Asıl harflerinden, yani asıl harfleri aynı olacak. Tabi ve manel aslı aslında orası uygun değil. Asıl manası değil. Yani o üç manadan birisinde bir uygunluk varsa kelimenin üç manasından birisinde birbiriyle bir bağlantısı varsa o zaman iddia edebiliriz ki bunlar birbirinin, yani birisinin diğerinden türetildiğini iddia edebiliriz. Ve huma ey el kelimetu vel kelmu müşterekani, ortaktırlar fi hurufil asli, asıl harflerdeki minel kafi vel lam vel mimi, İkisinin de asıl harfleri kaf, lam, mimdir. Ve fi manel asli ellezî huve tesiru, bir de tesir manasında da bunlar nedir? Ortaktırlar. Niçin? Lienne kelamel mütekellimi, çünkü bazı mütekellimlerin, konuşanların kelamı müessirun fi nefsi sami'i, sami'yi kırabilir. Sami'yi de bir tesir edebilir. Adama hakaret edersin, adama küfür edersin, adamı yaralamış olursun. Keme enne cerahatel carihi, nasıl ki yaralayanın yaralaması müessiretun fil mecruh, yaralananda ne yapıyor? Bir tesir bırakıyor.
Yani şimdi biz neyi ispatlamaya çalışıyoruz? Kelimde yaralama olduğu gibi kelimede de yaralama var. Ve delilu aleyhi kavlu şair. Bazılarına göre şairin sözüdür. Bazılarına göre de Hazreti Ali kerremallahu veçhehu bu sözü söylemiştir. Ne demiş? Evet, cirahatul sinani, sinan demek yaralayıcı olan, yaralamaya elverişli olan her türlü edevatı burada alabilirsin. Mızrak olabilir, ok olabilir, kılıç olabilir, bilmem falçata olabilir vesaire. Cirahat-ı sinani leha iltiamun. Onun için ne vardır? Bir iyileşmek vardır. Yani karşı tarafı Allah korusun bıçakla da yaralasan o bıçak yarası için bir iyileşmek vardır. Ama ve la yeltamu, iyileşmek yoktur ma ceraha el lisanu, ama dilin yaralamış olduğu yaralar için ne yoktur? İyileşmek
<clears throat>
yoktur diye devam eder. Oldu mu Muhammed?
Evet.
Burada noktalayalım.
Tamam.